Evet arkadaşlar, Arda Kendine hoş geldiniz. Bugün Soccer World Champion oynayacağız. Evet, oyuna hiç başlamadım. Sizle beraber oynayacağım. Ayarlara bakalım ilk önce. Dil seçimi Türkçe var mı acaba? İngilizce var mı sadece? Şöyle <laughs> kariyer modu. Başlayalım. Loading screen de çok uzun. Oyun sesi çok fazla ve benim sesimi duymayacak. Şöyle yapayım da. Evet arkadaşlar, oyun böyle bir oyun. Böyle bir araba veriyorlar bize. Aa, üzerinde biraz oynama yapmışlar. Ha. Soccer Rally 2'ye hoş geldin. Bir şampiyon olma yolunda ilerleyelim diyor. Hadi ilk arabanın tutuşuna bakalım. Test edelim yani demek istiyor. Şimdi bakalım. Bu arada arkadaşlar oyun ikinci şey sürümü, yani Soccer World Champion 2 bu oyun adı. Bir de vardı. Biri indirmeyi istemedim. Arkadaşlar bir bu serimiz var. Bir de The Driver Speedboat var. O serimiz var. Driver Speedboat'u hem Driver Speedboat hem de bunu ilerleteceğim. Böyle gidecek. Minecraft zaten bir seri olarak saymıyorum. Aa, dur bir dakika, ayarlar nerede? Minecraft'ta bir seri olarak saymıyorum zaten arkadaşlar. Çünkü onu sürekli yani dünya çapında bir oyun olduğu için seriyi saymıyorum. Topa saldır diyor. Dur bir dakika, ayarlar nerede? Abi kontrollerini değiştirmek ister misin? Butonlarla mı tekerlekle mi diyor. Butonlarla oynayalım mı? Bu mu? Bilmiyorum. İkisini de değiştirebiliriz zaten sonradan. Şimdi bunu bir deneyelim de. Bakalım. Şimdi hazırsın, checkpoint'im var diyor. Burası finish kısmı. Hadi bakalım. Hop. Ha, böyle daha güzel. Oh be. Şimdi alacağım. Ama neler oluyor? Şimdi her şeyi alacağım. Alacağız. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önce oynamıştım. O yüzden güzel bir oyun. Ah be, çok kötü. Şey yok mu? Şey hareket ettirerek, döndürerek. Oh, çok güzel durdum he.
Evet. Ben oyunu gayet sevdim ama tabii bunu seri olarak kabul edilecek bir seri mi onu da bilmiyorum. Oyun multiplayer'de oynanabiliyor arkadaşlar. Emin gelince Emin'le de oynayacağız bu oyunu. Ama Emin'le her oyun Emin'le olmayacak. Çoğunlukla single oynayacağız. Aha, nasıl yapamadım be. İyi bakın şimdi çok büyük atak yapacağım. Başlıyor. Başlıyor. Gidiyor. Arda gidiyor. Arda. Arda. Ve gol. Bu arada arkadaşlar kanalımıza profil ekledik. Profil resmi yaptık. Bayağı yenilikler oldu yani. Intro da yapmayı düşünüyorum kanala yakında. Emin'in şey katkısı olmadı profilde ama introyu Emin yapacak. Öyle anlaştık. 3 topu da şey kaleye soktu. Heh. 3 topu da gol at. Yeni biri için fena değil falan diyor adam. Loading screenleri de çok uzun ya. 1200 <laughs> 200 liramız geldi. Adamın tipi çok garip. Evet arkadaşlar, teknik baktaktan dolayı böyle durdurmak zorunda kaldım. <laughs> Arabalara bakıyorum da çok kötü arabalar. Arabaların puan tablosu burada. Arabanın ağır olması bizim için iyi bir şey mi bunu da bilmiyorum. Yani ağır olursa hızlı gidemez. Tutuşlar falan. Bu araba da kötü ya. Güzel bir araba yok mu? Bu da kötü. Ağır ağır. Arabalar çok ağır. O zaman bunun diğerini. Bunu. İşte bu. Tamam arkadaşlar, bu araba güzel benziyor. Sarı falan. Ya bunun üzerinde zaten daha sonra dokunabiliyorsunuz. Dokunuşlar yapabiliyorsunuz. Yes. Bu arabayı aldım. Başarılar. İlk arabanı aldın. Hadi bunu akademide deneyelim. Akademi bizim arabaları denediğimiz şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 4 tane şey var. Aşama var. Bunlar farklı farklı aşamalar. 1. Zamana karşı aşama yarış. 2. Gol, yani en çok gol atan kazanır yarışı. 3. 2 top beraber challenge. 4 de şey topları kale yapma challenge. Şimdi zamana karşı bakalım.
Oyun oynamıştım ama çok eskiden, yani unutmuş olabilirim. Unuttum yani. Zamana karşı işte ne yapıyorduk? Ha, en hızlı giden galiba. Yo, burada sadece biziz. Aynen. Şöyle şeyler var. Şimdi gördüğünüz gibi GTA'daki gibi. Şimdi alacağız ama arkadaşlar, merak etmeyin. Uf. Ah ah ah. Çok zor, çok zor, çok zor. Lupo'yu bana ver. Ah. Arkadaşlar şu an altın kemer için ilerliyoruz. Aa, altın, altın için ilerliyoruz. Altın çok güzel olur altın alabilirsek. Hayır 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 hayır. Ah. Acele et, acele et, acele et. Hızlı hızlı hızlı. Çok hızlı olmalıyım, çok hızlı olmalıyım, çok hızlı olmalıyım, çok hızlı olmalıyım. Kesinlikle hızlı olmalıyım. Kesinlikle hızlı olmalıyım. Oh, altınlık. Altın. Altın madalya. Bir de arkadaşlar oyun boyunca madalyaları altın almaya çalışacağım. Aynen. Aa, her maçtan 1000 lira alıyoruz altın alırsak. 1000 liramız oluyor. Çok güzel. 4 maç yaparsak 4000. Bayağı şey dokunuş yaparız. Arabamız üzerine küçük dokunuşlar. Akademide challenge yaparak gold yapabilirsin. Çok paran olduğumuzda çok paran olur diyor. Çok paramız olduğunda geliştiririz ve turnuva katılırız. Oyun hakkında hatırladığım tek şey bir turnuva vardı. Adam bize ekstra bonus verdi şimdi. Zamana karşı yarışı bitirdik. Şimdi en çok gol atan yarışını yapacağız. 8 tane gol atırsak altın madalya alıyoruz. 400. Ama arkadaşlar altın madalya aldığımızda hem altın madalyanın parasını hem gümüş madalyanın parasını hem de bronz madalyanın parasını alıyoruz. 2 gol atarsak bronz madalya, 4 gol atarsak gümüş madalya alıyoruz. Bakalım, ben diyorum ki yaparız. Oo. Oo. Zor, çok zor, çok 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 zor. Aa, olmadı. Böyle bir şey mi var ya? Aa, bronz madalya olur mu? Ne oluyor? Arkadaşlar altın almamız lazım. Kesinlikle ama kesinlikle altın almalıyız.
Arkadaşlar Rocket League diye bir oyun var, League diye. Bu oyun ondan esinlenerek yapılmış diye düşünmüş olabilirsiniz ama bu oyun ondan bile önce vardı. O yüzden Rocket League'de esinlenerek yapılmamış. Buna eminim. Yalnız altın almazsak çok üzülürüm he. Altın almadan bırakmam ben bu bölümü. Silver mı? Gümüş ya. Hayır, ben yine yapacağım. Altın almadan bırakmam. Öğrendim ama. Şimdi öğrendim. 8 gerekiyor. Tamam. Red. Yine yapacağım. Şimdi ben red dedim ya, o paraları aldım mı acaba? Go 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 go. Go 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 go. Bir de arkadaşlar bazen topu direğe falan koyuyorlar ama şöyle durumda oluyor ya top. O zaman çok zor oluyor işte. Olmadı. Go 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 go. Arkadaşlar çok kolay gelebilir ama çok zor. Gerçekten çok zor. Bir de stadyum şeyli mi, yokuşlu mu? Evet. 4 8 tane. 5, 6, 7. 4 tane daha. 4 tane daha atar mıyız? Atar mıyız böyle bir sürede? Ben diyorum ki atamayız. Kesinlikle atamayacağız. Söyleyeyim. Biz bu silver'ı yetemeyeceğiz. Olmayacak. Yine deneyeceğim ama da şey yapalım, tamam. Ben videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Gold aldığımda açarım. Arkadaşlar, evet arkadaşlar şu an sonunda altın madalyayı aldım. Bayağı uğraştım, altın madalyayı aldım sonunda. Çok uğraştım gerçekten. Altın madalya benim oldu. Continue. Kaç kere uğraştım. Neler döktüm bunun için. Ama yaptım. Gerçekten zordu. Ama Arda Uyar'ın elinden kaçmaz. Asla kaçmazım be. Evet. Oo, 5 tane altın top verdi. 5 altın top verdi ha. Bir bakalım arabamızı şey yapalım, modifiye edelim en iyisi. Akademiye girmek zorunda mıyız? Yani bitirmek zorunda mıyız? Multiball. Arkadaşlar bunda gold yapamayacağım. Yani buna gold diye hedefimiz yok. Çünkü çok zor bir challenge bu.
Gördünüz mü? Ya topları şeyleri koyacağız tamam da. Cidden zor ya. Yani öyle böyle değil abi. Şöyle gider. Gider oraya. Ah be. Yapamadım, yapamadım. Hadi yaparız. Altın yapar mıyız sizce? Yapar mıyız altın? Yaparız diyorum ben. Tamam. Yes be! Altın mı yaptım? Altın yaptım. Tek de altın yaptım ve multiball gerçekten zor bir challenge'tı ve bunu yaptık arkadaşlar. Bunu yaptık. Bakın üçünün parasını da verdi bize. Ve şu an 2700 paramız oldu. Çok güzel. Bir de bonus verirse daha güzel olur. 3000 liramız olur. Normalde şu ana kadar arabayı upgrade ederdim. Ama şey oldu. Adam bir türlü akademiyi bitir deyip duruyor. O yüzden yapamayacağım. Evet arkadaşlar. Bunda söz veremeyeceğim. Gerçekten veremeyeceğim. Yani bunda bronz bekliyorum, onu diyeyim. Yapamam, evet. Olmayacak böyle bir şey bence. Büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Yani ben burada gold alacağımı söyleyemem. Ha. Ne yapacağımızı anlamış değilim ya. Ya. Ha, bunları koruyacağız. Hadi. Atsana. Evet. Tamamdır. Buradan da oturacağız. Gold yaparsam efsane olur. Tamam.
Gold aldık işte arkadaşlar. Ne kadar zor yapamayız dediğim varsa hepsini de yaptık. Sanki oyun bana karşı gibi. Tamamdır. Ve 3400 paramız oldu. Bu da güzel. Eğer akademiden çıkmamıza izin verirse şey yapacağım. Upgrade yapacağım aracı. Ya da yeni bir araç alırız. Bu da güzel olur. Arkadaşlar bu oyunları indirebilirsiniz. Güzel olur oyunları indirirseniz. Bir de in stage, next stage are now available. 3000 la. Of. 6400 be. Upgrade center. Garaj, sonunda garaj. Uf, yes be. Bu amcamız kimmiş? Bu amcamız kim? Ha. En pahalısı hangisi onu alacağım. 800. Hepsini alayım ben. Değil mi? Hepsini alsam ne olacak? Param yetiyor. Aynen alayım abi ben şimdi şöyle. Tamam. Çok güzel. Alalım. Para bol. Ne olduk? Approved. Ne oldu? Yeni şeyler, upgrade'ler geldi diyor. Oo, oo ve oo. Turnuvaya gir diyor arkadaşlar. Turnuva cidden büyük bir sorumluluk ister. Ah, çok zor. Hem diyor ki bir isim bulalım diyor. İsmimiz ne olsun? Arda olsun. Arda olsun, hadi bakalım. Allah, şu şarja bakıyorum da arkadaşlar 32 her an kapanabilir diye korkuyorum. Yes, bu arada bu isim olsun. Eğer arkadaşlar isimlerim Arda olmasını istemiyorsanız yorumlarınıza fikrinizi yazın. Ona göre yaparım hepsini. Şimdi turnuva. Girelim turnuvamıza. Oo, şimdi zor olabilir.
Cidden zor olabilir. Ama risk yoksa zafer de yok. Bu neymiş? Desert Raider. Yaparım diye düşünüyorum. Yaparız. Beraber yaparız bunu. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu turnuva yapayım, sonra videoyu bitireceğim. Her videom 20 dakika bildiğiniz gibi. Ama Minecraft'lar tabii ki de 25 dakika. Zor ya arkadaşlar, üzgünüm ya. Yenemezsem noob demeyin bana sakın. Hadi. Hayır, sakın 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 araba sakın. Araba sakın dedim. Hadi araba, çalımlı araba. Oh, çalımlı araba oynuyoruz bunu. Hadi araba. Sakın sakın. Sakın. Sakın dedim. Hadi. Arkadaşlar yeni bir gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Ve gol. Ve gol gol gol. Turnuva 1-0 devam ediyor. Aa, top ondan niye başladı be? Haksızlık. Uf. Oo. Nasıl bir çalımdır bu? Nasıl bir çalım stili? Tüm dünya şaşmış bulunuyor. Tüm dünya bunu. Oo, efsane goller. Evet arkadaşlar, çok güzel attık. Turnuvalarda galiba ayrıyetten bayağı para veriyorlar. Güzel olur. Arabamızı bayağı upgrade yaparız. Hadi bakalım. 3-0. Bu adam bana gol atamayacak gibi. 3-0, 3-0 ve 3-0. Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi 35 saniye kaldı ve 3-0. Ben bu adamı yine gollere boğuyorum. Oh, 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 dur dur, erken sevinmişiz. Erken sevinmişiz. Adam ne oluyor? Adam kızdı galiba. Allah. Oh, dur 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 adam dur. Özür dilerim abi. Allah. Abi dur abi. Ya atma bana sakın, gol atma. Heh, tamam tamam gel.
Arkadaşlar oyun güzel çünkü Rocket League'e benziyor. Rocket League'e benziyor. Çok güzel bir araba. Ve şu karşımızdaki adam acaba online bir adam mı? Yani gerçek hayatta olan bir adam mı? Şu parayı almak istedim ama gol yemeden bitirmek benim için daha önemli. Orayı zaten alacağım şimdi parayı. Oo, zaman bitti. Ve kazandık. 5-0 mı 4-0 mı ne bilmiyorum. Ama kazandık. Kazandık ve kazandık. 550 lira verdi ve 5000 liramız var arkadaşlar. 5000 TL. Bu arada arkada çalan şarkıyı siz belirleyebiliyorsunuz. Ne kız? Evet arkadaşlar, yendik 4-0. Trofini topla dedi. Sen kazandın dedi. 5 tane şey. Altın top, bir de 2500 lira. Uuu, bak bu benim için çok işe yaradı. Evet. Burada alıştırma yapabiliyoruz arkadaşlar. Burası bizim akademimiz. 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 Ay ne kadar zor. Aa, boost buton geldi. Ne güzel. Çok güzel. Bak boost buton geldi. Boost buton. Sakın. Slow motion çok güzel. Slow motion geldi. Bu da güzel. Checkpoint'e gireceğiz. He, az önce şey yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Slow motion. Evet işte bu. Ya hala alışmış değilim. Herhalde bu şey yapıyor. İlk önce ileri atıyor, sonra slow motion'la bizi hareket ettiriyor. Çok güzel. Bunlar boost'un üzerinde geliştirme yapılıyorsa güzel olur bu da. Bir de upgrade yapalım arkadaşlar. Videoyu bitireyim sonra.
Garaja giriyoruz. Burada ne diyor? Arabam diyor. Upgrade Center'a mı girelim, Paint Shop mu? Ya Paint Shop zevk işi. 3 ooo çok zor. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini alırsam tüm paramı vermiş olurum. O yüzden bilemiyorum. Gerekli olanları alalım. Frenimiz gayet güzel. Şu buna gerek yok. Buna da gerek yok. 3000 liralık nerede 3000 liralık? Ha, ağırlık, evet, ağırlık biraz ihtiyacımız var ağırlığa. Bunu alalım. Sonra arkadaşlar bunu alalım. Hepsini alayım ben yine ya da şunu da al. Oh, para bol. 800 al bunu da. Bayağı harcadık parayı. 1000 lira al bunu. 30. 1350 liramız kaldı. Bunu da al. Hadi. Tamamdır. Evet, bu upgrade paketini de bitirdik. New upgrades available diyor. Paint Shop'a girelim bir de. Bu da arabanın işte şeyini, modelini yapıyorsunuz. Aa, bakın. Çok güzelmiş. Hood'a yapalım bir. Hayvanla yapalım. Hayvanlı değil ya, dur. Sembol. Sembol güzel olur diye düşünüyorum. Bu mu olsun? Bu çok güzel. Kırmızı değil. Hangi renkler var? Tamam, kırmızı. Bay ne kadar? 3. Al bakalım. Evet arkadaşlar, arabaya bayağı şey yaptık. Servet döktük bayağı. 7000 lirayı arabaya harcadık. Neyse, zaten diğer turnuvada alacağız bayağı paramızı. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.